Ben lisede okurken babam önce müftü yardımcısı idi. Sonra yaşlı müftü efendi vefat ettiği için müftü olamadı ilkin. Çünkü medreseler kapanmış olduğu için medreseden diploması yani icazeti yoktu. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı hepsi babamı müftü yapmak istemelerine rağmen kanuni zorunluluk sebebiyle yapamıyorlardı. İmtihan açalım dediler, bir sınav açtılar. Sanıyorum dışarıdan da birçok kişi geldi sınava ama babam kazandı ve öylece müftü oldu. Bir de kendi isteğiyle rahatsız olduğu için emekli olduğundan o güne kadar, emekli olduğu güne kadar babam Kastamonu'da müftü olarak kaldı. Çok zeki, bilgili bir insandı. Çok kabiliyetleri vardı. Mesela babam şairdi. Birçok destanları, şiirleri vardır. Halkla çok iyi teması olurdu. Dolayısıyla Kastamonu'da halktan bir kişi olarak o görevi çok iyi yaptı. Ben üniversitede okurken babam il müftüsüydü artık. Ben bin dokuz yüz altmışta üniversiteden mezun oldum. Babam bin dokuz yüz efendim kırk dokuz, hayır, hayır, altmış, altmış dokuz senesine kadar filan müftülük yaptı. Efendim bu ilginç bir şey. Şimdi babamın babası Mehdi Efendi. Mehdi Efendi'nin babası Ahmet Efendi. Ahmet Şükrü aslı. Ahmet Şükrü Efendi Kafkasya'dan Türkiye'ye göç edenlerden birisi. Padişahımız e, şeye emir vermiş, pardon, ricada bulunmuş. Şamil Hazretlerine, Şeyh Şamil. Demiş ki bu Ruslar sizi bitirecekler. otuz senedir savaşıyorsunuz. Kayseri ile Pınar, pardon, Kayseri ile Antalya arasında, hayır, Sivas. Kayseri ile Sivas arasında bir büyük alan varmış. O alanı size vereyim. Sizin halkınız gelsin, oraya yerleşsin. Orası devletin. Orada yesinler, içsinler, eksinler, biçsinler. Şeyh Şamil Hazretleri ben gelmem demiş. Ben kendi mücadele ettiğim, doğup büyüdüğüm vatanımdan ayrılmam. Ruslar beni şehit de etse buradan gitmem. Ama halkımı ikna edebilirsem gelirler. Dolayısıyla Kafkasya'daki Çerkez halk gemilere binerek heyet heyet halinde İnebolu'ya gelmişler gemiyle. İnebolu'dan da hangi vasıtayla geldiklerini bilemiyoruz. Bir akşamüstü Devrekani'ye gelmişler. Devrekani'de gece geceleyecekler ve artık devam edip Kayseri ile e, şeyin arasındaki, Sivas'ın arasındaki yere gidip yerleşecekler. Bunlar rivayete göre iki yüz aileymiş. Efendim Devrekani'de eski panayır yeri vardır. Şimdi fabrika var orada biliyorsunuz. Ee, kasabaya iki kilometre mesafede. Gece orada yerleşmişler ve geceleyecekler. Devrekaneli bir vatandaş oradan geçerken bakmış ki ya burada kimse olmazdı. Ne geziyor bunlar? Gitmiş ya siz kimsiniz arkadaşlar demiş. Demişler. Onlar Türkçe bilmiyor. Bizim hemşeri Arap, şey, Çerkezce bilmiyor. O zaman o arkadaş Hacı Baba'ya gitmiş. Müderris Efendi'ye. Müderris Efendi'ye anlatmış. Böyle böyle birileri geldi bunlar demiş. Gelmiş Müftü Efendi oraya şey şey şey, şey Efendi. O gelenlerin başı olan Ahmet Şükrü Efendi, yani babamın dedesi, hocaymış aynı zamanda. Gelen annemin dedesi olan da hocaymış. Bunlar ikisi de Arapça anlaşabilmişler.
Ve anlatmışlar şöyle şöyle. Demiş ki bizimki, ya sen kal arkadaş, orada ne göreceksiniz, ne yapacağınız belli değil. Yok demiş, bunların hepsi benim hısımım, komşum, akrabam. Onlar demişler ki ne diyor bu adam? Ya bu adam buranın sahibiymiş, zenginiymiş, hocasıymış. Bana diyor ki size bir iki tarla vereyim veyahut da size e, birkaç yer verelim ve ev verelim. Sen burada kal diyor. Kal demiş, biz orada ne göreceğiz belli değil. Kal demişler. Ve böylece bir aile olarak Ahmet Şükrü Efendi Devrekani ilçesinde kalmış, öbürleri gitmişler. Hala orada hısım akraba belki var ama o günlerde vasıta yok, telefon yok, hiçbir şey yok. İrtibat kesilmiş bir daha. Bilmiyoruz. Onlar da bizi merak ediyor belki ama biz de bu kadar biliyoruz. İşte o Devrekani'de kalmış Ahmet Şükrü Efendi bir oğlu olmuş, adına Mehdi koymuş. Onun bir oğlu olmuş, Ahmet olmuş babam. Onun bir oğlu olmuş, ben Mehdi olmuşum. Ben oğluma Ahmet koydum. O kararlı. İnşallah Cenab-ı Hak bir oğlan verirse o da Mehdi olacak. Ona vasiyet edilecek Ahmet olacak. Şu anda sanıyorum altıncı ama Ahmet Mehdi geliyor, hesaba geliyor. Böyle bir aile özelliğimiz var bizim. Babamın il müftüsü olarak o zamanlar din görevlilerine çok az ücret aylık veriyorlardı. Dolayısıyla ben liseyi bin dokuz yüz elli altı yılında Abdurrahman Paşa Lisesi'ni bitirdiğim zaman babamın beni üniversiteye, Ankara'ya, İstanbul'a, başka yere gönderip de okutmasına maddi imkanı yoktu. Bu ayıp bir şey de değil. Bana dedi ki, oğlum dedi, merak etme sen, Vali Bey'e ben söylerim, seni tapuya veya nüfusa bir yere bir katip olarak sokarız. Sonra büyürsün, şef bile olursun diye bana söyledi. Ben de bunun farkındayım. Babam beni okutamaz. Ama bir yere sokar. Onu biliyorum. İşte o günlerde, liseyi bitirmemden bir iki ay sonra İstanbul'da dayım, büyük dayım Ata Kulaksızoğlu. İstanbul'da ticaret yapıyordu. Epey de zengin oldu. Mesela ne kadar oldu? Sakıp Sabancı en yakın arkadaşıydı. Başka bir şey anlatmama gerek yok.
Yılda iki üç kere atlar arabasına gelirdi Kastamonu'ya. Birkaç gün durur, eski arkadaşlarını filan arar, kısım akrabaya misafir olur. Ondan sonra giderdi. O günlerde yine geldi. Yengemi almış, kızını almış. İdrisoğlu Oteli'ni sahibi Niyazi Bey'i biliyor musun? Niyazi Bey'in eşi dayımın kızıdır. Niyazi Bey de benim eşimin dayısıdır. Böyle bir gelip var. Ata Bey gece gelince hep dolduk böyle. Hoş geldin, geciktin, göresimiz geldi. Dedi ki, bana döndü. Oğlum dedi, senin okul ne oldu dedi. Dayı ben liseyi bitirdim dedim. Aferin dedi. Ne zaman dedi? İşte bir iki ay oldu dedim. Babama döndü. Enişte dedi, ne olacak bu adam dedi. Yani liseyi bitirmiş, ne olacak bu adam? Babam dedi ki, e, tabii dedi, ben dedi vali beye söyleyeceğim, rica edeceğim dedi. Bunu tapuya, nüfusa bir yere sokacağız tabii dedi. Bana döndü. Bir iki dakika sonra. Ulan dedi, hani dayım olduğu için okur musun dedi. Ben döndüm, dayı okurum ama dedim ya nasıl okuyacağım ben? Babam beni okutamaz. Allah nur içinde yaz. Ben bir anneme, ablası ya, abla, perşembe gün gidiyorum. Bu adamın çamaşırını, gömleğini, pantolonunu nesi varsa hazırla, çantaya koy. Ben bunu arabama atayım, alayım, gideyim, okutayım bunu ben dedi. Yoksa okuyamazdım ben. <sighs> Ben aldı götürdü. Gittik İstanbul'a. Göztepe'de bir köşkü vardı. Koca bahçe arkasında, önde köşk, önde çiçeklik bahçeler filan. Zengin çünkü ve zenginliğin de hakkını verirdi. Çok hayırsever bir insandı. Kaç kişileri adam etti. Tayyar Altıkulaç ismini biliyor musunuz? O dayım okuttu onu. Öyle Tayyar Altıkulaç oldu. Ben, ben hukukta okurken o da İslam Enstitüsü'nde okuyordu. Efendim, hukuk fakültesine girmek istiyorum ben. Ama o zaman talip az. Uyduruk bir imtihan vardı. Bakın itiraf edeyim. Hukuk imtihanı da uyduruktu. Ben o imtihana girdim, kazandım. Kazanılmayacak bir sınav da değildi yani.